Doğradık, süzgece koyduk. Neden süzgece koyuyoruz? Kanı aksın diye. Kuzu ciğeri yaklaştır. Kuzu ciğeri bu. Kendimize bugün sahilde kuzu ciğeri yapacak. Neden süzgece koyuyordum? Çünkü kanını emsin, kuru çıkmasın. Şimdi sıra kuyruğunda. 250 gram kuyruk almışız. Kuyruğunu da şöyle doğrayalım hemen tahtanın üstünde. Kuyruk küçük olur. Şimdi bazı kişiler bizimki ciğerimiz küçük olur. Diyarbakır'ınki büyük olur. Herkesin kendine göre şeyi var. Kuyruğumuz da küçük olur. Hani ağza daha güzel şey olsun diye. Bugün sahile gidip ciğerimizi pişireceğiz. Bu da kuyruğumuz. Kuyruk, ciğerin kuyruğu olmasa, ciğerde kuyruk olmasa o ciğer yenmez. Kuyruk olacak. Nane, sumaklı soğan, maydanoz, acı biber ve lavaş. Gördüğünüz gibi bu akşam sahilde gidip kendimize mangalı yakacağız. Yaklaşık yarım saat sonra ciğerimizi orada sıcak sıcak yiyeceğiz. Yanında sumaklı soğanı, nanesi, maydanozu ve şalgamı. Evet, ciğerimizi şimdi saplıyoruz. Bir ciğer bir kuyruk, bir ciğer bir kuyruk. Şimdi biz Urfalı olarak ciğerimiz küçük olur. Şimdi her yörenki ayrıdır. Antep'inki ayrı, ondan sonra Diyarbakır'ınki ayrıdır. Herkesinki biz bir ciğer bir kuyruk, bir ciğer bir kuyruk bizimki. Kuzu ciğeri tabii olmaz olmazı. Yanında acı biberi, nanesi, şişlerini görüyorsunuz. Bu şişler olmasa zaten hiç olmaz yani. Acı biberimiz, acı biber, ondan sonra sumaklı soğan, nane, maydanoz, lavaş, ince lavaşı, ayran. Şalgam da gider yanında. Şalgam da ayran ben misal karıştırırım. Ciğer yerken ben şalgam da ayranı karıştırıp içerim. Ama çok güzel. Karnımızı doyurduk. Şimdi annesine ve abisine yapıyoruz. Evet, şimdi çevirdik. Of. Ne yapıyoruz şimdi? Hafifçe isot atıyoruz. Ciğerimize hafif isot atıyoruz. Evet, şimdi ciğerlerimizi çeviriyoruz efendim. Bu şekil. Of.
Canın sağken, malın varken ye. Geline, damada, hayırsız evlada bırakma. Ben de bırakmıyorum. Bak yiyorum. Isotu biz çok severiz. Isotu biraz çok ciğer severiz biz isotu. Böyle kendi halinde pişer. Of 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 of. Vallahi ciğerimizi, yüreğimizi ısıtıyor. Sıcak sıcak da ciğer yemek çok farklı bir şeydir. Evet. Ben Şanlıurfalı Hüseyin Usta. Takipçilerime teşekkür ederim. Beni takip ettikleri için, desteklerinden dolayı hepsine teşekkür ederim. Şimdi gel ekmeklerini hazırlayalım hemen. Evet. İlk önce bir lavaşları bir ısıtalım. Evet. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Of, balas. Gel hanımefendi. Cananım. Ne koyduk efendim? Soğanını koyduk. Maydanozu bıraktık. Nanesini vazgeçilmez ciğerin ve acı biberi. Hop balas. Tuzunu serptik. Bu birinci dürüm efendim. İkinci dürümün lavaşını da aldık. Evet. Ona da soğan, oh, maydanoz. Evet. Ona da acı biberi. Ciğerin acı biberi olmazsa olmaz. Soğanı biraz bol. Tuzunu serptim. Evet. Gelin al böyle. Şöyle alayım size Zülal Hanım. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz. Ciğer fazla kurutulmaz. Of. Şimdi biz Urfalılar, biz geceleri kalkarız, illahi gideriz. Urfa'da ciğerciler çoktur. Ciğerlerimizi hepsini yeriz biz. Orada ciğerciler, peşinden künefeciler. Ciğer yediğimiz zamanın peşinden künefeye gideriz. Sonra gideriz bir kahvemizi içeriz. Bu Şanlıurfa'da her bir köşe başında bir ciğerci var. Tabii ciğercide nane olmasa bir de kendi soğanımızı kendimiz doğruyoruz. Tahta var, bıçağı var, her şeysi var. Güzel yani bir geleneksel. O yüzden iyi ki de Urfalıyız yani. Evet. Güzelce ciğerimizi pişirelim. Şöyle.
Şimdi bir ciğeri aldık, kuzu ciğeri. Onu süzgeçte iyice bir süzdük ki kanını çekti, kurumasın diye. Ciğer biraz sulu bırakılır. Fazla pişmez. Böyle. Evet. Kendi haline pişer. Şöyle. Of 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 of. Şimdi bak kızım. Bak şimdi. Of. Nefis. Evet. Evet. Yan tarafta bizim bir ablalarımız oturuyordu. Onlara bize ciğer ikram ettik. Ben illa kebap yaptığım zaman illa ikram ederim. Çünkü nefisleri kaldığı için illa ki ikram ederim. Bizim Urfa'nın genelinde de böyle. İlla birisine bir şey ikram edilir. Onlar da bize çay ikram etti. Teşekkür ederim ona. Evet, şimdi gelelim ciğerimizi çekmeye. Evet. Gel böyle. Zuhal Hanım. Bu birincisi. Of of of. Dumanı içinde çıkıyor. Dumanı içinde çıkıyor. Of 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 of. Of, dumanı içinde. Bu birinci porsiyonumuz. Evet. Bu da ikincisi. Evet. Of of of. Oh. Oh. Saraman. Kurumadan. Of. Gel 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 gel. Tavaya bir tane bakayım. Nefis. Herkese hayırlı geceler olsun.
Çok güzel.
Dur.
Heh. Tamam.
Evet. Ben de kızım gelmişiz. Kendimize kuzu ciğeri atmışız. Bugün baba kız bir kuzu ciğer yiyeceğiz.
Of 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 of. Şimdi bunun yanında nanesi, maydanozu, of of. Of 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 of. Kızım seninki acılı mı olsun?
Acısız olsun.
Tamam, şimdi ben ayarlarım. Of of. Bu kuzu ciğeridir. Kuzu ciğeri, of, kokusu bile yeter. Tabii şimdi olmaz vazgeçilmezi. Isotumuzu da of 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 of. Ciğeri pişirirken isotla. Evet. Evet, şimdi kendi haline pişiyor. Bu arada ekmeği hazırlıyoruz. Gelebilirsiniz alalım. Ne koyuyoruz içine? Sumaklı soğan, maydanoz, nane, of, vazgeçilmez acı biberi. Oh. Ayranı, şalgamı. Evet, şöyle alayım Nurhan Hanım. Of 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 of. Oy, oy, oy. Yine yanında evet. Kızımdan baş başa ciğere gelmişiz. Aman yarabbim. Oh. Oh, kızıma bak. Oh. Evet. Evet. <clears throat> Ciğerimiz şimdi pişecek. Dur. Tamam, evet. Gece saat kaç olmuş? 11 olmuş. Kendimize kuzu ciğeri yapıyoruz. Of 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 of. Aman yarabbim. Evet. Hop. İyice çek kızım kuzu ciğerleri. Oy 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 oy. Kendi halinde pişiyor ya. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz ya. Of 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 of. Geldi yemeğe. Geldi yemeğe. Biz Urfalılar olarak yemeği çok severiz. Bizim Urfa'da biraz bazen Urfaca konuşurlar, derler Urfalar çok çillektir. Hakikaten de çillek biz ya. Saat 11 olmuş, gelmiş ciğer yapıyor. Ne yapak abi? Ne diyor? Canın sıkken, malın varken ye. Ben de kızımla yiyoruz. Bak, dumana bak. Of.
Ne güzel. Of of of, kokusu bile yeter ya. Of. Kokusu bile öyle mi kızım?
Evet.
Ne güzel koktu. Of of of. Kuzu ciğeri dediğimiz zaman akan sular var. Yani bizim Urfa'da çok ciğer yerler Urfa'mızda. Çok ciğer yerler Urfa'mızda. Bir de hemen hemen 1 ton filan ciğer üretirler. Biz de tabii Urfalı olarak of of of. Bak, ciğer fazla pişmez, biraz suyunda olur. Evet kızım, gel şimdi ekmeğimize çekiyoruz. Gel bakayım. Gel kızım. Gel. Hop. Halas. Tuzumuzu dumanı içinde tutuyor. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Of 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 of. Şimdi kızımınkini çekiyoruz. Sıra kızımınkinde. Ve yanında ayran olmazı olmaz. Bostanımızı da çekelim. Bostanımızı da çekelim. Bu da bizim özel bostanımız. Isot, isot. Ondan sonra salatalık, domates, soğan, maydanoz, sumak hepsi içinde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi de unutmayın. Herkese iyi geceler.